Güzel insanlar, güzel kardeşlerim. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Şöyle bahar gelişiminin hızıyla alakalı bir çekim yapayım dedim. Yine bu çıtamız beş çıtalık bir arıydı bu. Aslında beş değil dörttü. Ben yanına boş bir çerçeve vermiştim güzel kardeşlerim. Şimdi bunun bu boş koyduğum çerçevenin durumuna da bakalım bu arada. Bakın. Bu telli boş bir çerçeveydi. Arılar görüyorsunuz bunu örmüşler. Ee, yavru atmış, sökmüş. Ana bir daha yumurta atıyor. Bu tamamen işte bizim tabi besleme faydamız da var. Doğadan aldığıyla arı tamamen arkadaşlar gördüğünüz gibi yarısını geç ki peteğe örmüş. Yani yumurta alanı açmış. Ben de ola ki dedim hani e, arıyı sıkışık yapıyorum yavruyu tam atsın diye arılar, ana arı. Yanına da böyle boş çerçeve verdim ki boşa dalak dikmesin. En azından çerçeve örsün diye. Doğru da bir davranış. Arkadaşlar üstünüze afiyet, biraz hastayım. Zor nefes alıyorum yani. Bir antibiyotik tedavisi falan yaptım kendime de. Şimdi bu bu tip şeylerde size tavsiyem şu güzel kardeşlerim. Sıkışık arılarda e, çünkü sıkışık iyidir. Ana komple yavru atar. E, dalak atıp dalağa sök, bir yere tak, biraz zor iş. Böyle boş çerçeve verirseniz, telli verirseniz arı böyle güzel bir şekilde e, teli doldurarak hem de bir petek kazanmış oluyoruz güzel kardeşlerim. Şöyle koyalım bunu yerine. Şimdi Murat biz tabii ne yapacağız? Güzel kardeşlerim. Birebir, birebir teşvik şurubu vereceğiz buna. Birebir. Şurubunu da verelim. Teşvik şurubuyla arı tabi arkadaşlar. Arı tamamen canlanacak. Ee, doğadan geliyor az çok. Biraz da benden geldiği zaman bu arı canlanacak. Tabi burada önemli olan ne kardeşlerim? Varoa çubuğumuz. Varoa çubuğunu vermez isek, varoa mücadelesi yapmaz isek güzel kardeşlerim arıyı kaybedersiniz. Özellikle bu baharda güzel kardeşlerim, bu baharda e, varoa çok hızlı olacak. Varoa'nın en iyi yerleştiği yer erkek arı gözleridir. Erkek arı gözleri de yoğunlaşmaya başlar.
E, başlangıçta güzel <clears throat> tedbir alırsak, yani bu işi baştan iyi tedbir almamız lazım. Yani kovanı sardıktan sonra değil. Kovanı sardıktan sonra, yayıldıktan sonra güzel kardeşlerim, e, evet onu yedi gün arayla üç kere verdiğimizde temizleriz ama bu sefer mevcut çok düşecek. Bütün emeklerin boşa gidecek. Mevcut düşen bir arayı da canlandırmak biliyorsunuz uzun zaman alıyor. Onun için varoa her şeyden önemlidir. Varoa mücadelemizi mutlaka yapalım. Bu çubuklardan da ben gönderdim arkadaşlarıma. Üçüncü yılımızdayız. Herkes çok memnun. Dileyen isteyen kardeşlerim olursa da Facebook, Messenger, Instagram, bilmek anlamaktan bana mesaj atabilirsiniz kardeşlerim. Kargolu yollarım ben. Bunları mutlaka düzenli bir şekilde yapalım. Bu ara arkadaşlar beş çerçeve var ya şimdi. Bu ara ya çok uzun sürmez ya. Bu herhalde bir iki haftaya kadar. on çerçeveye vururuz bunu biz. Yani çünkü, çünkü beş çerçeveyi doldurmuş bir arı güzel kardeşim. beş çerçeveyi doldurmuş bir arı hızlı bir şekilde ilerler arkadaşlar. Hızlı ilerler. Görüyor musunuz? İşler hep dolu. Bir de bunlar tarlacı dışarıda, dışarıda şu anda. Tarlacı çalışıyor. Kalan işçi arılarımız bunlar. Bu arı bu yoğunlukta çok hızlı şekilde ilerler güzel kardeşlerim. Ee, bütün arılarımızı biz baharda mutlaka e, kek koyun üstüne, keki olsun. E, çünkü e, arı kekten tükettiği zaman stoğu az olarak e, tüketmiş olur. Kekten takviye alır. Stok e, eksilmesi azalır. Dışarıdan biraz nektar, biraz da siz e, birebir şeklinde şuruplama yaparsanız ana arı e, bol polen zamanında, tam zamanı şimdi, güzel kardeşlerim çok güzel yumurta atar. İşte bu ara arıya çok iyi bakarsak, varoa mücadelesi yaparsak bu arıyı çok hızlı bir şekilde, yani ben bunu bir ay işte katı yirmi çıtaya doldururum. İşte bize de balı bu getirir. Yani e, ne kadar yoğun arı popülasyonu olursa o kadar başarılı oluruz güzel kardeşlerim. Şimdilik bu gelişmelerle alakalı size bir çekim yapmış oldum. Katları da göstereceğiz inşallah size. Bölmeleri de göstereceğim. Farklı farklı şekiller, yayınlar yapacağım güzel kardeşlerim. Biraz hastayım, zor konuşuyorum. Hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet olun.